Mum formasyonları eğitiminin ikinci videosuna hoş geldiniz. Yutan boğa nedir? Bu formasyon bir düşüş trendi içinde oluşan, kendisinden önce gelen daha küçük bir kırmızı gövdeyi tamamen içine alan büyük bir yeşil gövdeyi tanımlar. Piyasada düşüş trendi geçerlidir. İlk olarak küçük bir kırmızı gövde görülür. Daha sonra meydana çıkan yeşil gövde önceki kırmızı gövdeyi tamamen içine alır. Şimdi baktığımızda bir örneklendirelim istiyorum. Solda küçük kırmızı bir mumumuz var. Bir sonraki gün yeşil mumumuz belirmiş. Burada dikkat etmemiz gereken şey kırmızı mumun gövdesini yeşil mumun tamamen kapsaması. Yani yeşil dolu mumun aşağıda başlayıp yukarıda tamamen kapsayarak bitmesi demektir. Şimdi oynatalım bakalım neler yaşanmış geçmişte. Bundan sonrasında ufak ufak yükselişlerin gelmesi tahmin edilir. Evet, gördüğünüz gibi aslında yukarı yönlü bir çıkış başlamış oldu.